Ey Türk gençliği! Birinci vazifen, Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel, senin en kıymetli hazinendir.
Sen bizi tanısan çok severdin. Gülüşümüzü mesela. İçtenlikle gülüşümüzü. Bir göz göze gelsek senle hemen görürdün orada kendini. Anlardım bildiğimizi, seni görmek demenin fikirlerini anlamaktan geçtiğini. Bir tanısan sımsıkı sarılırdın bize. Sımsıkı sarıldığımız gibi hayattaki en hakiki mürşide. Biliyor musun? Hiç koparmadık hayat damarlarımızı. Aşkla dokunduk her notaya, her renge. Zeki, çevik ve ahlaklı olalım istedin ya, tam da öyle olduk işte. Gözlerimiz hep ileride, açtığın yolda, gösterdiğin hedefe. Oturup iki kelam etseydik şöyle, iyi ki derdin. Her gün dedirttiğin gibi bize. Keşke tanısaydın bizi, çok severdin. Biz seni tanıdık, çok sevdik. İyi ki tanıdık, hep sevmeye söz verdik. Bugün hayalindeki gençler olduysak, hepsi senin o gün attığın adım sayesinde.
Aslında biraz buruk olsak da yine aynı coşkuyla on dokuz Mayıs'ı kutlamaya çalışıyoruz. Büyükşehir Belediye'mizin de katkılarıyla güzel bir organizasyon hazırlandı. Hep birlikte var olan durumu biraz daha e, insanların morallerini düzeltmeye çalışacağız. Biliyorsunuz on dokuz Mayıs'ın yüz birinci yıl dönümü. Ee, İnşallah bundan sonraki kutlamalarımızda böyle durumlar yaşamayız. Daha rahat oluruz. Herkesle hep beraber kutlarız. Bütün Balıkesir'le beraber. Şimdiden herkesin on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyoruz.
on dokuz Mayıs Kurtuluş Günü, haydi haydi yürü ileri. Vardı Samsun'a Mustafa Kemal, haydi haydi yürü ileri. Samsun'dan Anadolu'ya bir güneş doğdu. Samsun'dan Anadolu'ya bir güneş doğdu. Şahlandı, ayaklandı halk, düşmanı boğdu. Şahlandı, ayaklandı halk, düşmanı Doğdu. Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş. Durmasın bu devrimler, dinmeden gözlerde yaş. Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş. Durmasın bu devrimler, dinmeden gözlerde yaş. Samsun'da başlayan savaş, Samsun'da bitmez. Samsun'da başlayan savaş, Samsun'da bitmez. Toplarda, tüfeklerde düşmana yetmez. Toplarda, tüfeklerde düşmana yetmez. Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş. Durmasın bu devrimler, dinmeden gözlerde yaş. Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş. Durmasın bu devrimler, dinmeden gözlerde yaş. Gün geldi on dokuz Mayıs, bir kıvanç oldu. Gün geldi on dokuz Mayıs, bir kıvanç oldu. Devrimler yürür el ele, tüm inanç oldu. Devrimler yürür el ele, tüm inanç oldu. Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş. Durmasın bu devrimler, dinmeden gözlerde yaş. Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş. Durmasın bu devrimler, dinmeden gözlerde yaş. on dokuz Mayıs Kurtuluş Günü, haydi, haydi yürü ileri.